Em ditirsin û deprem çêdibe û cêwî talûke ye wê bi ser me û erz û eyalê me dibê hûn dibînin. Wana wê bi ser me û mala me û erz û eyalê me dibê be. Em dixwazin hikûmet ji me çarakê bike. Nema hema ew hema bileqê wê bê be. Yani hûn giş bi çava dibînin. Ne hewcî ez bibêjî wa xwe li ber çava ye. Ama ew Xwedê Teala hema yanî xerab bike wê bibe. Û Xwedê Teala di cî de bistirî wê bistirîne.
Yağmur köyünde yaşıyorum. Deprem olduğunda bu kayalıklar az kalmış düşecekler. Mesela düşerse bizim evlerimiz zaten eskidir. Mesela üzerine düşerse hayvanlar var, insanlar var. Mesela can kaybına neden olabilir. Hayvanlar mesela öyle bir mesela üstüne düşerse mesela hiç kalkamazlar. Mesela devlet mesela bunları kaldırsa, bir yere koysa, mesela bir şeyler yapsa, bir yardımda bulunsalar. Bunları kaldırsalar mesela bir gün düşerse, deprem olursa mesela bazen deprem oluyordu. Kayaklar böyle sallanıyordu. Mesela düşerse hiç kimse yatamıyorlar, korkuyorlar. Bütün insanlar yatamıyorlar akşamları. Mesela deprem olduğunda kaçıyorlar. Diyor ki taşlar gelir, bu kayalıklar az kalmış düşecekler.